Onur. Sıfır. Elimizde var koca bir sıfır. Aylarca süren operasyon herifi tam yakaladık dedik, yine başa döndük. Şimdi de eve giremiyoruz biliyor musun? Civan Bey istemiyormuş bizim. Hala belgeler yurt dışına çıkarsa biz hangi yüzle yaşayacağız? Evet. Ama Civan Koral kolay bir lokma değil. Bunu biliyoruz değil mi? Belgeler nerede? Nerede o belgeler ya? Hilal en az on kere söyledi. Abim şirkette hiçbir şey tutmuyor. Bütün belgeler, evraklar hepsi evde dedi. Nerede? Peki bizim evde bakmadığımız bir yer var mı? Var. Civan'ın odası, yatak odası. Ece'ye verdiği oda değil. Şu an kaldığı oda. Zaten orada kamera var. Ya Ece demişken... ...ne yapacağız biz bu kızı? Sonsuza kadar burada tutamayız. Hakkında işlem başlatırsan başkanın haberi olur. Ve başkan da Dün geceki nişan fiyaskomuzu öğrenecek. Bu kızda bir şey var. Bize anlatmadığı bir şey. Bak bir kere çok hesaplı. Ve çok zeki. O akşam yemekte yolunu kaybetmiş numarası yaptı. Ama aslında gözlem yaptı. Çünkü kasayı soyduktan sonra arka kapıdan çıkacaktı. Ve tabii ki neyle karşılaşacağını bilmek istiyordum ne bileyim nereye kaç adım vardı, kime yakalanabilir. Belki de çalılar çok sıktı, onları araladı bilmiyorum. Ama hazırladı. Şimdi sen bunun böyle gözüktüğüne bakma. Hepsi numara. Şu an bir illüzyon yaratmaya çalışıyor. O yüzden sakın siz de yemeyin bunu. Ya Onur, sen bir suçludan değil de daha çok hayran olduğun birinden bahseder gibisin. Hala ya, ben ne diyorum sen ne diyorsun? Bunu kim yetiştirdi bilmiyorum ama iyi yetiştirmiş. Çok profesyonel bir yalancı ya. Şu hale bak. Tabii ki bize asla gerçeği söylemeyecek. Bak Onur, biz elma hırsızlarıyla ilgilenmiyoruz. Hı hı çok daha ciddi uyuşturucu ve silah kaçakçılığı yapan bir örgüt bizim işimiz. Madem onu polise teslim edemiyoruz... Civanların evine onu sokalım. Biz eve giremediğimize göre başka çaremiz yok. Onun da başka çaresi yok. Hapse girmemek için ne desek kabul eder. Ne dedin sen? Kabul etmiyorum dedim. Ya size ajanlık yapmak istemiyorum. Neyini anlamıyorsun? Hapse gönder beni. At beni hapse artık. Beni gönderir misin karakola? Nereye teslim edeceksen teslim et. Hapse gitmek istiyorum ben. Ya en azından orada benim yemeğimi verirler, suyumu verirler. İnsanlarla biraz sohbet ederim. Bu ne ya burada? Hapse gönder beni. Hapse gitmek istiyorum. Sen ne oldu da böyle 180 derece döndün? Hı? Asıl sen ne oldu da böyle 180 derece döndün? Tabii ya, sen beni hapse gönderemiyorsun, sen yaşadığın bu fiyaskoyu üstlerinden saklıyorsun ya da benim çaldığım yüzü delil olarak sunamıyorsun, güzel, Avcuma düştün ne oldu? Sen biraz fazla havalanmışsın, bir iki gün gözümün önünde ol istiyorum evet ama sonra hapsi boylayacaksın hiç merak etme. Hmm. Sadece bir kez eve gireceksin, bugün. Bizim için tek isteğimiz bu. Bizimle çalışacak mısın, çalışmayacak mısın? Bu teklif bir kere geçerli ve cevap vermek için on saniyen var. Başladı. İyi tamam. O, aklımdaki bütün suçlamaları sil. Olmaz yedi. Ee, hırsızlık yaptığımı sil. Olmaz dört. Tamam. E, seni darp ettiğimi ve sahte kimlik çıkarttığımı sil. Anlaştık kabul tamam. Yes. Sarı kız. Bir kahveni içerim ya. Belki fal bakarsın. Ey özgürlük! Psikolojisi bozulmuş. Şefim, İçine takip cihazı yerleştirdim. Böylelikle nereye gidersen haberimiz olacak. Çıkartırsan da bize uyarı verecek. Aa. Hı hı. Lenslere de kamera taktım. Böylelikle nereye bakarsan görebileceğiz. Lan genius. genius. yani çakalma manasında. Bu lensler mavi ne yaptın Meli? Bu kızın gözleri kahverengi. Bu kadar kısa zamanda bunu mu bildim? Ayrıca bir ara moda değil miydi ya? Herkes bu kalemun gibi göz rengini değiştiriyordu. Bir şey diyeceğim boşuna tartışıyorsunuz. Ben o lensi takmam. Ben yabancı maddesi taktırmam gözüme ya. Takacaksın. Takmayacağım diyorum. Ben doktora bile gitmiyorum ayrıca. Ne anlayışsız bir şeysin. Git doktora niye gitmiyorsun? Ece sen bu lensleri takacaksın. Takmayacağım diyorum ya, takmayacağım. Korkuyorum be. Ne anlayışsız bir şeysin. De, yakalayacak mı? Allah Allah. Yakalarım. Ece! Rahatsız etmeyin beni. Oy. Ece. Lütfen ya, lütfen. Takmayacağım. Sen, sen ciddi misin ya? Sen gerçekten lensten korkuyor musun? Evet, korkuyorum. Neden? Bana nedeni söyle. Ben küçükken çocuğun biri kafama taş attı ama büyük bir taş attı, bayağı büyük bir taştı. Sonra kafam yarıldı, şakır şakır kanlar aktı. Ben de gözüm çıktı sandım. Ondan korkuyorum işte. Bak, bu lensler bizim için değil, senin için. Senin baktığın yere görüyor olacağız. Bir problem olursa hemen müdahale edebilelim diye. Anlıyor musun beni? Hem takmam ister misin? Bak ben yıllarca kullandım, gerçekten korkacak hiçbir şey yok. Kaldı kafanı, bak bana. Şu saçlarını bir açalım senin. Nasıl mı o çocuğun nahta taşınız? Tamam Ya Ver be. Ver şunu da ver. Ben kendim takarım. <gülüyor> <gülüyor> ne oluyor? Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Bu arada benim kıyafetlerimi değiştirmem lazım. Ee, çünkü dünden beri bu kıyafetlerleyim insanlar şüphelenir. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Yumuşak karnım var mı merak ettim. Sen de insan mısın meğer ya, taştan yapılmamışsın. Sana bunun bedelini çok ağır ödeteceğim. bilgin olsun. Bu arada benim göbek adım mavi lensede uyumu olduk, yakışmış mı? Hı, hmm. çok yakışmış. Sakın beni şüphelendirecek hareketlerde bulunma tamam mı? Üstünü başını değiştir hızlıca çıkıp gidelim buradan. Hop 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 hop. Bir kapatır mısın kapıyı? Ne? Sen nereye geliyorsun acaba? Ben çıkacağım üstümü değiştireceğim ineceğim. İnsanın biraz özeline saygı göster. Özeline bu kadar gerilmez. Kapıdan girip bacadan çıkma diyeceğim. Bu ne Onur bu ne? Bunu neden taktınız koluma? Takip etmek için değil mi? aksar Aksesuar olsun diye takmadınız herhalde. Ece. Aks sistemini kur, beni takip et. Ne yapacaksan yap. Beş dakikam var. Hiçbir kadın beş dakikada hazır olamaz ama yine de elimden geleni yapacağım. Sen sahneye bak. Tamam. Ece beş dakikam var. Ay tamam. Musti! Musti! Kızım sen neredesin ya? İki gündür aklım çıktı. Yakalandın zannettim Yakalandım ya. Yakalandım Tamam sakin ol. Yakalandın mı? Ha, evet ama bir dur. Yüzüğü buldum. Şaka yapıyorsun bu demek ki. <laughs> evet kardeşim o evde. Elif benim kardeşim olabilir. Ya. Nihayet ya nihayet. Oh. Peki ne yapacaksın? Konuşacak mısın hemen Elif'le? Yok hemen konuşamam. Önce emin olmam lazım. Onun psikolojisini az daha bozamam. Ayrıca yani şu herif beni yakaladığı hapis yapmamak için onlara yardım etmem gerekiyor. Hapis mi? Hapisi kızım ne diyorsun? Ya ajan, ajan var ya. Ee? Onur Karasu. İşte Hilal'in sevgilisi olan. E, Hilal'in sevgilisi mi? İşte Onur Karasu diyorum ya. Ne olmuş Onur Karasu ya? Ajan o işte, ajan o. Beni yakalayan o. Ne? Ajan neymiş? Şunu... çok soru soruyorsun arkadaşım ya. Kızım niye kızıyorsun? Her şeyi anlatınca benim kafam karıştı. Karıştırdım her şeyi. Bak şimdi şöyle oldu. Ben hani gittim ya kasayı açmak için. Kasayı evet. açarken yakalandım. Daha sonra kasayı açtım her şey halloldu. Onur beni yakaladı ve <laughs> şahıs atmaya çalışıyor falan filan. Kardeşim bulmuş olabilirim. Olabilirsin canım benim. Onca kasayı boşuna açmadığımızı biliyordum. Herhalde ben... <laughs> ...hemen hazırlanıp çıkmam lazım, her şeyi iyice anlatacağım ben. Tamam, tamam. Duyuyor musun beni? Bu lensler benim gözümden fırlamaz mı? Ayrıca kulağım çok çınlıyor. Bir şey olmaz. Şimdi beni iyi dinle Maviş. Bana bak bana bir daha Maviş dersen yemin ediyorum yürüdüğüm onca yolu geri dönerim senin... Baktığın her yeri görüyorum. Kalp atışına kadar takibindeyim ona göre Maviş. Gerçekten mi? Anlaştık. Anlaştık süper şeyler söylüyorsun hiç akıl etmemiştim. giriyorsun, belgeleri alıyorsun, çıkıyorsun. Handan'la Civan evde yok, çabuk ol. Elif! Güzel Elif'ten ya? Hadi çabuk ol. Handan Hanım'a falan da sakın takılma. Ne küçük bir insansın. Hoş geldiniz Ece Hanım. Buyurun. Hoş bulduk. Ee, Handan Hanım nerede acaba? Kim soruyor beni? Ha, merhaba Handan Hanım teyzeciğim, ben soruyorum. Merhaba. Ayce, merhaba. Dakika bir gol veriyor. Ben Hilal'i merak ettim de. Hilal'in yalnız kalmaya ve düşünmeye ihtiyacı var. Tabii bizim de öyle. Bu evde yalnız kalmak bir lüks maalesef. Senin gözlerin mavi miydi? Yok değildi de. Ee, renkli gözlüler özellikle mavi gözler daha zeki oluyormuş diye ben Öyle. Çok zekisin ya. Gerçekten. En son Handan'a takılma dedim. Şu an ne yapıyorsun? Çabuk ol. Ben bir gelmişken size merhaba diyeyim dedim. Bir de odama uğramam gerekiyordu. Birkaç parça eşya almak için. Tabii tabii tabii. Hı hı. <laughs> Yere bakma, önüne bak. Senin baktığın yeri görüyoruz biz. Bir sus be, dinleniyorum iki saniye. Cık cık cık. Ee, bunlar olabilir mi? Hayır değil. Ortalık yerde bırakılacak bir şey değil o. Kasadan daha güvenli, daha gizli bir yer düşün. pardon şefim bitmiş. Ya sen ne yapıyorsun? Yoga için biraz geç kalmadın mı sence de? Çabuk ol. Ya şefim şu gergin ortamda var ya. İyice gelmeyeyim ortamı. Sence yoga mı yapıyorum ya? Beyninizi kullanın birazcık. Belki gizli bir şey vardır, bir kapı açılır falan diye zorluyorum her şeyi. Oha, çok iyi kafa ya. Ha, çok iyi kafa. Hollywood filminde mi izmeli? Ben bu odada bir şey olmadığına eminim. Yok, hiçbir şey yok. Civan geliyor, çabuk ol. Çabuk ol. C Civan mı geldi? Çık hadi. Çıkacağım, kaçacak bir yer mi? Kahretmesin be. Ce? Selam. Ee, Müsait miydin? Ben Böyle çat diye geldim ama. Ben sana her zaman müsaitim tabi. Bir dakika ya gözlerin yalnız. Ya çok güzel olmuş bu gözler. Bir mavi göz bir insana bu kadar mı yakışır ya? Adama bak ya eridi eridi eridi. <laughs> Teşekkür ederim. Ya sen yani, bu arada ne konuşmak istiyordun? İstersen şurada dışarıda konuşalım. O bana galiba Aa. artık. <laughs> Aa, evet ben zaten bunu sana e, teklif edecektim. Ee, kendime de bir tane. Lütfen lütfen Ece. Nasıl beğendin mi? Of. Hilal nasılsın? <laughs> ee, yani... Dün geceden sonra kimseyle konuşmak istemiyormuş. Yani vallahi işte nasıl olsun? Dün gece olanlardan sonra. Neyse sen ne hakkında konuşmak istiyordun? Hilal hakkında de. Hilal hakkında konuşmak istiyorum de. Onur. Onur hakkında konuşmak istiyorum. Ne konuşacaksın dinliyorum evet. Ya ben ilk andan beri gerçekten bu adamı hiç sevmedim. Ya gittim Hilal'le de konuştum ama tabii ki dinlemedi. Şimdi gidip onunla tekrar konuşsam desem... ...kız korkutuk aşık. Sattı. O yüzden de sana geldim. İyi yaptın, bakar mısın? Bakar mısın nasıl aşık olduğunu gör. Şu bakar mısın, bak. Bana attı. Mesajı gördün mü? Mavi beni seviyorsan onu da sevmeyi öğrenmek zorunda senin. Tehdit gibi tehdit şimdi. Vallahi bilmiyorum. Ee, Onur diyordum. Bir şey mi öğrendin onunla ilgili bakayım? Yani bir şey öğrenmedim tabii ki. Ne öğrenebilirim ama nasıl derler altıncı his. Gözlem, Gözler. tabii ki birazcık. Böyle Onur biraz şey bir adam değil mi? Nasıl? O kala. Hem de ah. Kendini beğenmiş. Evet. Böyle fazla özgüvenli. Böyle her şey ben bilirim, ben yaparım. Aynen. Bu özgüven, bu özgüven nasıl insanlarda olur? Problemli insanlarda. O kadar doğru şeyler söyledin ki ya. ya herkes sanki Onur'u çok seviyor, herkes ona aşık. Hı. Yani Bence Hilal daha iyisine layık. Benim gözüm Onur'u tutmadı ya. Bak. Oh. Ya ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun? Çık artık hadi. Bak daha bugün Kadir'e aynı şeyi söyledim. Ha? Dedim ki Onur belli ki ortaya bir yem Hilal de ortaya gelmiş. Değil mi? Ayrıca nerede yüzük? Evet nerede? Yüzük nerede? Yüzük yüzük dediler. Gördün mü o yüzüğü? Hayır. Ya, koskoca bir aile yüzüğe sahip çıkamadı ve... Onur bir kuyumcu. Hı. Bir tek taşı eğer sakınıyorsa Hilal'den... <laughs> ben daha ne diyeyim? Ben sana bir şey söyleyeyim Ben bir kuyumcu olarak bir yüzük taksaydım... ...yemin ediyorum uzaydan gördüm <laughs> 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 ya. <gülüyor> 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 Kabahat bende ya. Bir hırsızla işbirliği yaparsam böyle olur tabii ki. Belge melge de bulamadı zaten. Tamamen bir zaman kaybı. Nereye gidiyor be ya? Orayla bir işimiz yok. Geri dön. Seni bekliyoruz. Hadi gel artık. Bir susar mısın? Ne kadar gerginsin ya. Kafamın içinde bir sus. Müsaitim, gel, gel. Vov! Wow, ne kadar renkli, ne kadar tatlı bir oda. Gözlerin. Ha, yakışmış mı? Ay inanılmaz <gülüyor> olmuş. <gülüyor> ya dün gece işler biraz karıştı ya, ben de seni merak ettim, iyi misin? Ya iyiyim ya, nişan olmamış, kimse de bana bir haber vermedi. Aa, sana niye haber vermediler? Bilmem yani, bilmiyorum. Neyse sen boş ver, takma kafana yani. Hal olur bir şekilde nişan da olur. E zaten nişan ne ya? Hangi çağda yaşıyoruz biz? A -a. Sizin çağda nasıl oluyor kız? <laughs> Fluid. Fluid? Fluid. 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 Ne demek? Akışkan demek. Fluid. Yani akışına göre hayatı akışına göre yaşarsın. Senden öğrenecek çok şeyim var, ben yazdım bunu bir kenara. Yaz. O zaman ben kaçıyorum çünkü akışına göre. O öyle değil ama. Ha? Neyse. Ne? Hani o öyle değil. Floyd akışına göre hani. Sana ne dedim? Senden öğrenecek çok şeyim var dedim. <laughs> dikkat et. Sen de kendine dikkat. Et. Kapıyı kapatayım mı? <laughs> Tamam, devam et. Gel artık. Of! Sonur, bir sakin ol. Bir relax. Nereye gidiyor bu ya? Ya sen nereye gidiyorsun? Bahçe kapısından değil. Adam gibi çıkar mısın ana kapıdan artık? Yeter! Ya sana ne ya? Her şey çok soğuk. Gıcık mısın isim? Gelmeye çalışıyorum işte. Ya ne demek sana ne? Bu benim operasyonum. Gel artık. Ece? Rahil çok iyi ya. Bir sen eksiktin ya. Buradayım. Mavi lens takacak vakti bulmuşsun ama. Ya Ece ben bu restoran işiyle ilgilenmiyorum diye bana trip mi atıyorsun sen ne yapıyorsun? Dünden beri arıyorum açmıyorsun. Ya benim canım arkadaşım saçmalama ben öyle biri miyim sana neden trip atayım? Dün gece zor bir geceydi yani öyle aile hanımı ben kollarımda görünce ben yapamadıklarımı düşündüm. Hayatımı sorguladım. Sabah kalktım, mavi lens taktım. Yapışmış mı? O sırada da telefonu düşürdüm herhalde. İşin vardı, acelem vardı, bir şeydi. Çık gel, hadi. Aa, Ece, işin mi var? Nereye gidiyorsun? Ya yok. Böyle bir şey oldum. Böyle bir seni görünce panik oldum. Zaten seni görmeye çalıştım. Seni görmeye geldim. Hilal iyi misin? Değilim. Şu anda yüzümde kocaman bir gülümsemeyle parmağımdaki yüzüğe bakıyor olabilirdim. Şu halime bak. Ya kızım bazı şeyleri sorgulamanın zamanı sence de gelmedi mi? Belki de olmaması gerekiyordur. Hayırlı olan budur. Ece tanıştığından beri demediğini bırakmadın. Şaşı bile dedin çocuğa. Şaşı mı? Şaşı mı? Şaşı. Ya da en azından Şehla. Ya yani Hayatım senin sevgilin nasıl fark etmedi? Ben ilk bakışta okudum onun Şehla olduğunu. Ulan şaşı Anya, Şehla Konya. Bu şaşı mıyım ben? Alak, yok, yok yok hiç yok. Gerçekten. Şey hiç yok, şey şey yok, şey yok. Yok şey yok. Yalan söylüyor Ya Ece. Hayatım sen bir tuhaf davranıyorsun. Neyin var? Yok iyiyim ben. Her zaman Ece işte. Yok yok sen iyi değilsin. Sen benden bir şey mi gizliyorsun? Gerçekten hiç sormayacaksın zannettim. Arkadaşlığım bitirmeyi bile düşünüyordum. Evet senden bir şey saklıyorum. Sakın bir şey söyleme. Sakın bir şey söyleme. Söyleme. Söyleyecek ya yani. bir. Söyleme. Ne? Ben dün gece Musti'de kaldım. Ha? Musti kim ya? eski sevgilisi. Bebek <laughs> yapıyor. Ya sen hala bu çocukla mı görüşüyordun? Hani uzak duracaktın? Uzak duracaktım, duramadım. Aşk. Tamam. Ben tanışmak istiyorum bu çocukla. Yarın kahvaltı yapıyoruz, buluşuyoruz. Ne? Ne? Ne demek ne? Ne var? Senin onayın önemli de benim onayım önemli değil mi? Önemli. Hah. Tamam, yarın hep beraberiz. Sen, ben, Musti, Onur dörtlü <laughs> değil. evet. Dörtlü değil. Çok güzel ya. Çok güzel ya. Buluşma randevu anlamında. Ee, şefim biz sabah Herzo sorgulayacaktık. <gülüyor> Geldim. <gülüyor> ne var ya? Niye öyle Gergin gergin bakıyorsunuz bir tuhaf bana. Sen alkış falan mı bekliyorsun? Belge merge bulamadın. Bir sürü pot kırdın. Üstüne üstlük onca işimin gücümün arasında bana kahvaltı çıkarttın Ece. Senin için zahmet olacak ya kahvaltıya gelmek. He? Sen neden bu koskoca operasyonu hilale sevgili olmak üzerine kuruyorsun? Daha mantıklı bir şey bulamadım ya. Yani gidip adamla iş ortağı olsaydın, gidip şoförlüğünü yapsaydın ama başka bir şey yapsaydın. Ah Hı. Çok özür dileriz. Biz koca operasyonu sana sormadan Hı. planladık. Çok pardon. Dehandan yararlanamadık ya. Kusura bakma. Sana bir şey soracağım. Senin bu operasyondaki görevin tam olarak ne? Onur'un gönüllü avukatlığını yapmak mı? Ya sana ne oluyor? Ben bu adamla bir şey konuşurken neden her lafa giriyorsun? Tamam yeter. Hadi girin içeri. Tamam. Gerçekten. Hadi. Neyse. <laughs> Melih beni tutar mısın? Ben oraya çıkamam tek başıma. Ha sen yanına oturmayacağım. Çekil. Oraya oturacağım. Şefim, Sabah belli ki çok yoğun olacaksın. Ya izin ver ben de sahaya çıkayım artık. Meli sen sahaya mı çıkmak istiyorsun? Hı. Hmm. O zaman hak ettiğine dair beni inandır. İnandır beni Meli. Tamam. Hadi. Tamam. Işte. Hadi. şişmansın diyemedi tabii. Çok kibar adam. Şişmansın ama. Bin lan. Sana soran bu. Çok şişmansın. Ya peki odasında değilse nerede bu belgeler? Buldurum katı. Erzak olan yer falan. Belge belge belge. Bizim artık daha fazla belgeyle kaybedecek vaktimiz falan kalmadı. Herzok'ta buluşma yarın akşam. Ne yapacağız peki şefim? Herzoku kullanacağız. Civan'ın adımı zaten bizim aradığımız belgeyi takasa getirecek. Takas sırasında bir suçüstü yapacağız. Hem belgeyle geçireceğiz, hem civan'a ait biri bizim elimize geçmiş olacak. Ben bir güzel öttürürüm o herifi. Civan, Mivan ne biliyorsa şakır. Evet. Ayla ablanın öğrettiği taktikler doğrultusunda tabii. Kaba kuvvet yok. Peki şefim Herzog'a nasıl güveneceğiz? O kesin satar bizi. Herzog'a köşeyi sıkıştıracak bir koza ihtiyacımız var. Hala kimse onunla bağlantıya geçmedi mi yani? Yok şefim yok. Ne bir mesaj ne bir telefon hiçbir şey yok. Orada bir yanlışlık var. Şu ana kadar çoktan buluşma yerinin saatinin her şeyin belli olması gerekirdi. Biz bir şey kaçırıyoruz. Şerif'in telefondan bir şey çıkmadım hala? Sıfır şefim. Meli. Şefim ne bir foto ne bir yazışma ne şüpheli bir telefon. Saçma sapan oyunlar indirip durmuş. Ver bakayım şu telefonu bana. Ben kuyudayım. Biz göremiyoruz. Bir şey var biz göremiyoruz biliyorum. Kuyu ne Ayla abla ya? Düşünme odası. Bir şeyi çözemeyince kendini oraya kapatır. Ha öyle mi yani? Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.